Geldin mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Hopla.
Salim'le birlikte hapisten kaçma oyununu oynayacağız. Lütfen bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın.
Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de size bir soru. Başka ne oyun oynayalım? Yani Roblox mu oynayalım? Brawl Stars mı filan? Yani Roblox oynuyorsak diğer oyunları oynayacağız. Bu soru. En çok like alan kardeşimize o oyunu oynayacağız. Söz.
İyi.
Bu size söz olsun.
Hadi. Senin yüzün yok.
Öyle evet. Biliyorum hep öyle olur.
İyi.
Hadi gel.
Neredesin?
Gel ben içeri. Sakın şu maviye basma, o oyuna ışınlanıyor.
Ha.
Başka bir oyuna.
Ah, ben öldüm. Ben öldüm, bekle.
Ben seni bekliyorum. Ben de öldüm. Bunları ben geçerim hemen ama bana ben hemen.
Yine öldüm. Arka arkaya öldüm ha.
Merve yine öldü.
Evet.
Ben geçiyorum galiba, son bir tane kaldı. Geçtim.
Nasıl geçeceğim ya ben?
Onların tam dibine gideceğim ama değmeyeceğim, dibinde hoplayacağım.
He. Ya. Yine öldüm. Bekle Salim.
Bekliyorum şu an. Salak gelsene. Ben geleyim o zaman. Hadi gel. Bak.
<gasps>
Gel.
Arkadaşlar bekle.
Ucuna kadar.
Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Şimdi hallettim.
Evet. Ölme.
<laughs> Öldüm.
Ya Merve tam ibine doğru sonra hoplayacağım. Bu kadar basit işte. Bak.
Senin niye yüzün yok?
Böyle. Bak böyle dibine kadar geleceksin, hopla. Nasıl hopluyorsun Merve?
<laughs>
Benim gibi hoplayamıyorum. Buraya bastım bu hopluyor.
Ha tamam. Tamam.
Ben de öldüm de ama taşların yanındayım.
Tamam.
Hadi. Son.
Tamam.
Dur ben size eşyaları diye oraya doldururum. Ya tam sonuncudaydım ya.
<laughs> Hapisten kaçıyoruz, kolay mı? Evet. <laughs>
Benim kafam düştü bir yere. Bulsana. Hadi bul. Kafamı bul yoksa öldürürüm seni.
Ben seni polise şikayet edeceğim.
Polis öldü ki salak.
Neden? Nereden biliyorsun?
Ben ne bileyim.
<gasps> Hoplarken öldüm.
Ya Merve ben sana mı geçeyim ya? Ben geçeyim. Arkadaşlar geçemiyorum, ben geçeceğim.
Hayır.
Sonuncuyu ben geçeyim. Ya da kendin geç bana. Hadi. Hadi.
Evet.
<laughs> Öldüm.
Dur bekle bekle bekle. Hayır ölmedim. Melis, checkpoint aldın mı?
Hayır.
Bir daha salak. Oha! Ben öldüm.
Beceriksiz. Ben de öldüm. <laughs>
Bana küfür etti. Allah seni cezalandırmadı.
Evet.
Cezalandırmadı. Burayı. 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 Burayı.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ne oldu ya? Öldün mü?
Hayır.
Ben öldüm.
Ben de öldüm. Şaka yaptım, ben öldüm.
Ben yine öldüm.
Ben öldüm.
Ya bir şey oldu.
Arkadaşlar aksilik oldu, yine hallettik. İnternetim çok az.
Bekle.
Ne diyor? Buradan kaçın diyor. Tamam.
Sen nereden biliyorsun? Senin İngilizcen yok.
Yok var.
<laughs> Çek.
Al. Oha.
Çekil.
Bu ne?
Çekil, tamam mı? Buradan ölürsem salak derim ben sana.
Ben seni geçtim ki bile.
Bekle.
Tamam. Ha, sen de geldin. Öldün.
Hayır. Değdim ama ölmedim. Oraya değmişim ama ölmedim.
Baga girdi.
Evet. Of.
Ne oluyor ya?
Bekle bekle.
Gel. Ana polis.
Bak ölüyor orada. Anam öldü.
Look at this mess. Ne diyor ya?
Kız önümden çekil.
İttiriyorsunuz mu? İttiriyor.
Çekil hadi git sen. Git git.
<gasps> Salim ne ittiriyorsun?
Ben ittirmedim, o kızdı. Ha geçtim ben.
Bekle.
Bekleyeceğim. Bak ben hapisin orasındayım fazla. Ara kapıyı açın. Açıldı. Merve o kadar kolay ki geçemiyorsunuz. Geç kız lan. Geçti, tamam hadi gidiyoruz. Anam kızım. Tabii. Biz nereden kaçtık biliyor musun?
Buradan. Biz buradaydık.
Hayır orası değil. Burası. Bak burada checkpoint yeşil şey var.
Ben girdim. A checkpoint. <gasps> Oha, siyah da dön. Siyah. <laughs>
Yo yo baka girdi oyun bana ne?
Kız gitsene.
Öldüm ya arkadaşlar, bu olmuyor. Ölüyoruz saçma sapan kardeşler.
Yine öldüm. Kollarım koptu.
Ben ortadan ikiye ayrıldım.
<laughs>
Geçtin mi sen?
Uf evet, efsane.
Geçemedi, siyaha döndü.
<laughs>
Yemin
Gördüm.
billah ama bu sefer battı oyun.
Ya bak kıracağım onu ya. Ben deniz dönüyorum.
Ben girdim. Geçtim ben. Oha, bu ne biçim yeşil, gözüm ağrıdı. Tövbe estağfurullah.
Ya Merve. Oyun baka girdi şu an.
Yo, ben de girmedi. Öldüm ama.
Tamam ölmüşsün işte. İyi.
<laughs> Ama ben seni geçtim.
Ay, korkunç.
Geber.
Anne.
Öldün mü?
Bak burayı biliyorum. Bak polis orada boğuluyor.
Hani?
Bak şurada.
He.
Merve geçersen bekle, o aşçının yanına git.
Hangi?
Gel benimle, bak burada aşçı.
Nerede?
Burada. Buraya gel. Bak buradan şapkasını alabiliyorsun onun.
He.
Git al. Hadi gidelim. Kolay gelsin aşçı. Bana bir sosis ekmek. Merve bak bu kapılardan biliyorum.
Aa.
Gel beni takip et. Sen, bak bu kapı gel. Checkpoint al, bir de buraya yukarısına gel.
Üf tamam, niye söylüyorsun?
Ha. <laughs> Oraya gelince orada şey görüyorsun ya. Beni takip et en çok. Ben biliyorum bunun yolunu.
<laughs> Ne yapıyor?
Beni takip et en çok.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ya kız niye bizi takip ediyor?
Don, yanlış yerden geldik.
Salak kız. Ding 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 ding. Ding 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 ding.
Ya vurmasana lan, vurmasana. Ya bak senin yüzünden oyun kapağa gidiyor.
Nereden gidiyordu?
Gel, takip ediyor musun?
Hayır.
Bakayım. Gel, buldum yolu.
Neredesin? Neredesin?
Ya sabah buradayım.
Oyun buga girdi.
Ya bana Merve buradayım ya.
Nerede?
Ya gel oynam, gelmesen gelme Allah'ım ya.
Dur dur. Arkadaşlar bir saniye. Tamam geldik. Geber.
Kız geberdi.
Sen geber diyorum ben. Sudan ne zarar gelebilir ki?
Bu kaygan su düşersen parçalar ayrılır. Çocuk adam. Açıl susam açıl. Açıldı. Bakın buradan geçiyoruz, geçti.
Arkadaşlar.
Ya ben niye öldüm?
<laughs>
Ya ben öldüm. Allah cezalandırdı.
Çok güzel.
Gel buradan. Oradan niye gidiyorsun buradan?
Sus, istediğim yerden giderim.
O zaman ölürsün.
Bana ne? <laughs>
Merve gel şuradan gel kolay.
He. <laughs>
Solak ya. Zıpla oraya git buraya.
Aa, buraya mı?
Gel buradan. Yok. Allah.
Ha, ben geçtim tekte.
Bekle. Ya bekle.
Gittim bile.
Ya bekle.
Selam.
Ya bekle. Oynamıyorum, çıkacağım ha.
Bekliyorum ya.
Ha tamam. Ben gidiyorum. Ben çıktım ilk önce. Gelsene.
Gelmeyeceğim.
Gelmesen gelme. Ben kendim kalırım.
Ana orada ne var?
<laughs>
Bağırma lan.
Oyunu geçiyoruz. Burası mı?
Evet.
Aa, oyunu tamamladık. Gel otobüse atla.
Nerede?
Kaç kaç.
Ben süreceğim.
Otobüse kaç. Otobüs niye gitmiyor?
Hadi it direkt. <laughs>
<laughs> Benzini bitmiş. Hadi gidelim.
Buradan kaçak mı?
Zaten kaçtık. Elektrikli teller mi değdin?
<laughs>
Havada ne oldu? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun havada kardeş? İyi mi hava?
Şuraya çıkacağım. Aha. Aha. Eh. Eh.
Bakın burada ne oluyor? Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelebiliriz.
Gelmedik.
Geldik bile, ne saçmalıyorsun?
Evet.
Evet, like atmayı unutmayın. 2000 like istiyoruz sizden. Bir de söyleyin biz size bir daha hangi oyun oynuyor? Roblox oynuyor mu? Roblox'a başka bir oyun mu? Lütfen kararı yazabilir misiniz?
En çok like atan yorumu oynayacağız.
Evet.
Hadi.
Mesela Roblox dediniz, Roblox oynayacağız ama bunun aynısı değil. Sakın bunu yazmayın.
O zaman bye.
Bye. Hepiniz.